Necmettin Erbakan Üniversitesi'ndeki bayramlaşma programı 15 Temmuz yerleşkesi fuaye alanında gerçekleştirildi. Programa Rektör Profesör Doktor Cem Zorlu, akademik ve idari personel katıldı. Programa katılan herkesin bayramını tebrik eden Rektör Zorlu, eğitim kalitesini artırmak için gece gündüz çalıştıklarını belirtti.
Ben zaten ta rektör olduğumdan beri bunu ifade ediyorum. Necmettin Erbakan Üniversitesi mensubu olmaktan gurur duyacağım bir üniversite haline getirmek bu üniversite. Hedefimiz buydu. Önemli üniversiteler, köklü üniversiteler, bizden çok önce kurulmuş, onlarca yıl önce kurulmuş üniversitelerin rektörleriyle muhatap olduğumuzda her birisi bizim yaptığımız iyi bir şeyden bahsediyor. Bu gurur verici.
Necmettin Erbakan Üniversitesi'nin birçok alanda geliştiğini aktaran Rektör Zorlu, 500'ün üzerinde bastığımız eser var. Bunların %90'ı kurum dışı. 6-7 ülkeye telif sattık ve Kültür ve Turizm Bakanlığı ile tüm uluslararası büyük fuarlara katılıyoruz. Bu fuarlara her katılışımızda yeni telif anlaşmaları yapıyoruz şeklinde konuştu.
Türkiye'deki 209 üniversite içerisinde atama kriterleri itibariyle zorluk derecesinde 4. sıradayız. İlk 3 üniversite de zaten yılların üniversitesi ve marka değere ulaşmış olan üniversiteler. Hedefimiz hep birlikte, İnşallah ben de görürüm daha sonraki yıllarda buradaki vermiş olduğumuz emeğin ve atmış olduğumuz tohumların sonuçlarını bu üniversite Türkiye'de ilk 5'in içerisinde itibar edilen, güvenilen, tanınılan, bilinen üniversite haline gelecek ve dünyada ilk 5'te yerini alacak. Ben buna canı gönülden inanıyorum.